Sizlerden gelen en sık sorulardan biri de doktor bey bebeğim uyumuyor. Kimisi gece uyumuyor, kimisi gündüz uyumuyor, kimisi de doktor bey ne gece ne uykusu var bizi de uyutmuyor, ne yapalım derler. Peki bebekler neden uyumaz? Neden uykusuz bebekler olur? Ve kısaca şöyle bir göz atacak olursak, bebek aç olabilir. Bebek aşırı beslenmiş olabilir. Bebekte bir hastalık olabilir. Ateşli bir hastalık olabilir. Diş çıkarıyor olabilir. Veya gürültü olabilir. Etrafta manyetik bir alanın içerisinde kalmış olabilir. Veya güven duygusundan yeterli güven duygusunu almamış olan bir bebek olur. Örneğin siz bunu biberonla beslersiniz ama o anne memesini istemektedir. Bunun dışında birçok faktörler bebekte uykusuzluğa yol açar. Peki ne yapalım? Mutlak surette uykusuz bebeklerde sebebi bulmaya çalışalım. En önemli sebep aç, tok, altının temiz, pis olması falan değil, güven duygusunun yetersiz olması. Yeterli bağlanma, anne ile bebek arasındaki yeterli bağlanmanın olmamasından kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla sebebe yönelik olaraktan çözüm aramalıyız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.